Olduğuna göre fx değeri nedir diye soruyor bana. Bak dikkat et, şu an elimizdeki burada fx'in kalması için şuradaki integralle dx'in gitmesi gerekiyor mu? Evet gerekiyor. İntegralle dx'in gitmesi için de hemen ben elimdeki buradaki ifade ne yapıyorum? D bölü dx'ini alıyorum. Peki d bölü dx'ini almak demek ne demek? Aslında bir ifadenin türevini almak demektir. Yani ben şu an soldaki ifadenin türevini aldığım için sağdaki ifadenin de ne yapmış oluyorum? Türevini almış oluyorum. O zaman solda sakın unutma. İntegralle diferansiyel birbirinin tersidir. Bunlar birbirini götürdü. Dx ile dx ne yaptı? Birbirini götürdü. Soldan fx fonksiyonu kalmış oldu. Sağdaki fonksiyon türevini alırsam 3x kare artı 8x artı 6 geldi. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı ne gelmiş oldu? Bursa gelmiş oldu. İntegral fx dx bize verilmiş. Buna göre fx nedir diye soruyor bana. Şimdi sol tarafta sadece fx'in kalması için şuradaki integralle dx'in gitmesi gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bu integral dx'in gitmesi için de ben sol tarafın d bölü dx'ini alıyorum. Bak sakın unutma. İntegralin tersi nedir? Diferansiyeldir. Dx'e dx zaten burada birbirini götürecektir. Şimdi peki herhangi bir ifadenin d bölü dx demek ne demek? O ifadenin türevi demek. Yani ben şu an sol tarafın türevini aldığım için sağ tarafın da türevini alıyorum. Alırsam bu durumda diferansiyel integral gitti. Dx'e dx gitti. Geriye soldan sadece fx kalmış oldu. Sağ tarafın türevini alırsak 3x kare artı 8x artı 6 gelmiş oldu. Yani cevap da Adana gelmiş oldu. Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre f1 nedir diye soruyor bana. Sakın unutma, diferansiyelle integral birbirinin tersidir. Birbirini götürür. Dx'ler birbirini götürdü. Bu durumda geriye fx fonksiyonu kim kalmış oldu? X'in kübü artı 5x kare artı 6x artı 7 gelmiş oldu. X gördüğün her yere 1 yaz. Yazarsan da 1'in kübü 1 artı 5 artı 6 artı 7'den dolayı 7, 6 daha 13, 5 daha 18, 1 daha 19 geldi. Cevap da Ceyhan gelmiş oldu. Buradaki eşitlik bize verilmiş. Buna göre f'in türevi 2 nedir diye soruyor bana. Şimdi f'in türevi 2 gelmesi için benim şu sağ tarafın türevini almam gerekmiyor mu? Gerekiyor. Bak sağ tarafın türevini alıyorsam sol tarafın türevini alacağım ya. Eğer ki elinde integral varsa o türevi git d bölü dx şeklinde yaz. Bir şeylerin nasıl olduğunu çok daha rahat görürsün. Şimdi unutma bunu. Diferansiyelle integral her zaman birbirinin tersidir. Bundan dolayı d ile integral gitti. Dx'e de dx gittiği için sol taraf kim gelmiş oldu? Fx artı 4x kare artı 2x gelmiş oldu. Geliyorum sağ tarafı türevine. Çarpmanın türevini ben nasıl alacaktım? Birincinin türevi çarpı ikinciye dokunmadan yaz. Artı ikincinin türevi çarpı birinciye dokunmadan yaz. Bundan sonra dikkat et. Ben şu fx'i sol tarafa atsam o zaman fx'ler ne yaptı? Birbirini götürdü.
Yani geriye 4x kare artı 2x kime eşit gelmiş oldu? F'in türevi x çarpı x'e eşit gelmiş oldu. Bizden de f'in türevi 2 istiyorsa x gördüğüm her yere 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4. 4 ile çarptım 16 geldi. Sağdan 2 çarpı 2 4 geldi. Eşitliğin sağ tarafından da f'in türevi 2 çarpı 2 gelmiş oldu. 16 4 daha 20 yaptığı için buradan da f'in türevi 2 kaç gelmiş oldu? 10 ile Ceyhan çıkmış oldu. Bize buradaki eşitlik verilmiş. Buna göre g2 nedir diye soruyor bana. Bak unutmuyorsun, elinde integral varken arada artı varsa bu integralin kesinlikle toplamaya dağılma özelliği burada kullanılmıştır. O yüzden ne yapacağım? Ben buradaki ifadeleri sadece bir tane integral altına yazacağım. Ben bunları gidip de şöyle yazsam olur mu? İntegral gx dx soldan geldi. Sağdan da x çarpı g'nin türevi x dx gelmiş oldu. Doğru mu? Doğru. Ne yaptı bu adam burada? İntegrali toplamaya dağıtarak bunu böyle yazdı. Peki sağdaki ifade şimdi dx'ler ortak olduğu için bir de bunları dx parantezine alsak. O zaman soldan integral geldi. Sağdan gx artı x çarpı g'nin türevi x parantezinde dx gelmiş oldu. Şimdi burada bir şey görmek zorundasın. Bak bu ifade çok karşına çıkacak. Sakın unutma. Buradaki ifade şu an komple bir şeyin türevi. Kimin türevi bu? Bu ifade aslında şu anda x çarpı gx'in parantezinin türevi. Bunu sakın ama sakın unutmuyorsun. Şimdi elinde x çarpı gx'in türevi varken sen çarpmanın türevini nasıl alacaktın? Hatırla. Birincinin türevi 1, ikinciye dokunmadan yaz, artı ikincinin türevi gx, daha doğrusu g türevi x çarpı birinci dokunmadan yaz. Bak aynısı burada olduğu için bu ifade x çarpı gx'in türevi geldi. Yani kısaca ben şu an ne bulmuş oldum? Elimdeki fx fonksiyonu integral x çarpı gx'in türevi ve sağdan da dx gelmiş oldu. Benden sana naçizane bir tavsiye var. Elinde integral varken türev varsa türevi böyle yazma. O zaman bir şeyleri göremezsin. Bak türevin bir yazım buyken hani sen burada x'e göre türev alacaksın ya. Sen bunu diğer türlü şöyle yazabilirsin. X çarpı gx'in dikkat et d bölü dx'i ne zaman? Sağda dx varken. Şimdi şurada gördüğün ifadeyle bunun arasında unutma hiçbir fark yok. X de aynı şey. Peki bunu gördüğüm anda bu ne işime yarıyor? Bak buradaki dx'ler gidiyor. İntegralin tersi kimdi? Diferansiyeldi. Diferansiyelde de integral gidiyor. Aman diyeyim sakın unutma. Eğer ki integral dışarıdaysa her zaman kalan bu ifadeye artı bir tane c sabiti ekleyeceksin. Şu dediğimi sakın unutmuyorsun. Mesela elimizde diferansiyel integral var. Bunlar gitti. İntegral nerede? Sağda. O zaman işlemi bulduktan sonra c eklemiyorsun. Ama integral diferansiyel varken diferansiyel integral gidince integral dışarıdaysa bulduğun ifadeye her zaman c eklemek zorundasın. Yani kısaca ne gelmiş oldu?
Fx fonksiyonu x çarpı gx artı c gelmiş oldu. Nasıl bulacağım ben bu c'yi? Bak buradaki değerler de bulacağım. Şu an sen f1 ile g1'in eşit olduğunu biliyorsun ya. X gördüğün her yere 1 yaz. X gördüğün yere 1 yazarsan soldan f1 geldi. Sağdan 1 çarpı g1'den dolayı g1 geldi. Artı c gelmiş oldu. Bu durumda otomatikman sen f1 ile g1'in zaten eşit olduğunu bilmiyor musun? Biliyorsun. Yani bunun yerine g1 yazabilirsin. O zaman g1'ler gitti. C'de kaç gelmiş oldu? 0 gelmiş oldu. Bunu fonksiyonu yerine yazarsam elimdeki fx fonksiyonu da x çarpı gx çıktı. Ben g2'yi bulmak istiyorsam x gördüğüm her yere 2 yazmak zorundayım. Yani f2 eşittir 2 çarpı g2 çıkmış oldu. Biz f2'nin kaç olduğunu biliyoruz? 8. İki tarafı 2'ye bölersek bu durumda g2 değeri de 4 ile Bursa gelmiş oldu. Fonksiyonun ekstremum noktalarının apsisler toplamı kaç diye soruyor bana. Elimizde herhangi bir f fonksiyonu varken bunun ekstremum noktaları demek, unutma, f'in türevini 0 yapan x değerleri demek. O zaman bu adam şu an benden ne istiyor? F'in türevini 0 yapan x değerlerinin toplamını istiyor. Hemen fonksiyon türevini alalım. Bak soldaki fonksiyon türevini aldım. O zaman sağdaki fonksiyon türevini almak zorundayım. Ama elimde integral varken ben türevi nasıl yazsam daha güzel olurdu? Hatırla, d bölü dx şeklinde. Sağdan da integral geldi. X kare eksi 6x artı 5 çarpı dx de buradan gelmiş oldu. Bir kere diferansiyel integral ne yaptı? Gitti. Dx de dx'e gitmiş oldu. Bu durumda f'in türev fonksiyonu kim gelmiş oldu? X kare eksi 6x artı 5 gelmiş oldu. Ve şu an ben bunu ne yapıyorum? 0 eşit olduğunu biliyorum. Peki bizim elimizdeki ekstrem nokta neydi? İşte türevi 0 yapan x değerleriydi. Biz bunların eğer ki toplamını istiyorsak artık bu denklemdeki x'lerin toplamını istemiyor muyuz? İstiyoruz. Yani ben şu an bu denklemdeki aslında kökler toplamını istiyorum. İkinci dereceden denklemlerde kökler toplamı formülü neydi? Eksi b bölü a idi. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı da 6 ile Denizli gelmiş oldu. Fonksiyonuna bir apsisli noktasından çizilen teğet eğimi 6'ymış. A kaçtı diye soruyor bana. Teğetin eğimi demek ne demekti? Fonksiyonun teğet olduğu noktanın apsisindeki türev demekti. O zaman ben buradan ne anlıyorum? F'in türevi 1 bana teğetin eğimini vermesi gerekiyor. Onun da 6 olduğunu biliyorum. O zaman hemen elimizdeki denklemin türevini alalım. Bak soldaki fonksiyonun türevini alırsam kim gelecek? F türevi x gelecek. Her zaman benim sana verdiğim tavsiye neydi? Eğer ki elinde integral varsa türevi gidip de şöyle yazma. Bir şeyleri göremezsin. Türevin diğer yazılımını yaz. Ya nasıl yazacağım? D bölü dx şeklinde yaz. Yandan da integral x kare artı ax artı 4 çarpı dx gelmiş oldu.
Bir kere ben diferansiyelle integralin gittiğini görebiliyorum. Dx ile dx'in gittiğini görebiliyorum. Bu durumda f'in türev fonksiyonu kim gelmiş oldu? F'in türev fonksiyonu x kare artı ax artı 4 gelmiş oldu. Biz f'in türevi 1'in 6 olduğunu biliyoruz. O zaman x gördüğün her yere 1 yaz. F'in türevi 1'de ne gelmiş olacak? 1 artı a artı 4 çıkan sonuçta 6 gelecek. A artı 5 değeri 6 eşitse bu durumda a değeri de 1 ile Adana gelmiş oldu. İntegralin eşiti nedir diye soruyor bana. Şimdi sen bir kere integralle diferansiyelin birbirinin ters olduğunu biliyorsun. Yani bunlar yan yana gelince birbirini götüreceğini biliyorsun. Elimizde buradaki diferansiyel varken diferansiyelle integral birbirini götür diyebilir miyim? Kesinlikle diyemem. Bak bu ikisinin birbirini götür demesi için şuradaki diferansiyelin bu fonksiyonun tamamını kapsaması gerekiyordu. Yani şöyle olması lazım. Diferansiyel x kare artı 6x bölü x artı 3 şeklinde bir ifade olması lazım. Şimdi bir kere bunu geçirdik. Tamam. O zaman ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Buradaki fonksiyonun diferansiyelini alacaksın. Bir fonksiyonun diferansiyelini almak ne anlama geliyor? İlk önce o fonksiyonun türevini al. Aldıktan sonra hangi bilinmeyene göre türev alıyorsan onu dx ile çarp. Yani dx gelmiş oldu. Bölü payda kısmından x artı 3 geldi. Bir de bunun integralini almış oldum. Bak pay kısmını iki ortak parantezine alsam burada ne yaptı? X artı 3'ler gitti mi? Geriye ne kalmış oldu? İntegral 2 çarpı dx kalmış oldu. Elimizde sabit sayı varken biz bunun belirsiz integrali nasıl bulacaktık? Neyin türevi 2 diye kendime soracaktım. Buradan 2x geldi. Tabii ki de c'nin her yerden gelmesi gerekiyor. Dolayısıyla cevap da Ceyhan çıkmış oldu. İntegralinin eşiti nedir diye soruyor bana. Unutmuyorsun, diferansiyelle integral her zaman birbirinin tersidir. Yani d ile integral birbirine ters olduğu için bunlar yan yana geldikleri zaman her zaman ne yapacaklar? Birbirini götürecekler. O zaman diferansiyel integral birbirini götürdü. Dx ile dx birbirini götürdü. Geriye kim kaldı? X küp artı 2 kaldı. Unutmuyorsun, eğer ki integral içeride kalıyorsa sakın yanına bir c sabit sayısı eklemiyorsun. Cevap direkt x küp artı 2 gelmiş oldu. İntegral 4dx integralin eşiti nedir diye soruyor bana. İntegralde şuradaki ifade bir sayıysa ne yapacaktık? Kendimize her zaman neyin türevi 4 diye bir soru soracaktık. Neyin türevi 4? 4x'in. Ama unutma, belirsiz integralde her zaman c sabitin gelmesi lazım. Cevap da Ceyhan gelmiş oldu. İntegralin eşiti nedir diye soruyor bana. Elimizde eğer ki üslü bir ifade varken ben bunu integrali nasıl alacaktım? Daima üssünü bir arttır ve arttırdığın sayıyı paydaya at. Artı c her zaman zaten belirsiz integralde gelmek zorunda. Bundan dolayı sorunun doğru cevabı Ceyhan gelmiş oldu.
İntegralin eşiti nedir diye soruyor bana. Bak bu tarz fonksiyonların integralini alırken elindeki ifade x'in kuvveti olması lazım. O yüzden ne yapıyorum? İlk önce bunu bir paya atıyorum. Bunu integral x üzeri eksi 2024 dx şeklinde yazdım. Şimdi sen bu ifadenin integralini alabilirsin. Ne yapacağım? Üstünü bir arttıracağım. Arttırdığım ifadeyi ne yapacağım? Paydaya atacağım. Attıktan sonra artı c'nin zaten her zaman her yerden gelmesi gerekiyor belirsiz integralde. Şimdi bundan sonra ne yapacağım işte? Bu ifadeyi şıklara uygun olarak düzenleyeceğim. Şimdi bir kere sen bu eksiği başa atabilirsin. Atarsan başa bir tane eksi geldi. Bu bir kere cepte. Ayrıca ben buradaki eksiği böyle yazdıktan sonra şu ifadeyi bak gidip de şöyle yazsam olur mu? 1 bölü 2023 çarpı x üzeri eksi 2023 şeklinde yazsam bir şey değişir mi? Hayır, değişmez. Peki x üzeri eksi 2023 demek ne demek? Payla paydayı yer değiştir. Soldan eksi 1 bölü 2023, sağdan 1 bölü x üzeri 2023 geldi. Artı c de sağdan çıkmış oldu. Payla payı çarp paya yaz. Yazarsam eksi 1 geldi. Payda ile paydayı çarp paydaya yaz. 2023 çarpı x üzeri 2023 gelmiş oldu. Sağdan da artı c geldiği için cevap da Denizli çıkmış oldu.